Evet, şu an çok şiddetli yağmur yağıyor. yüz kilometre hızla gidiyorum. Hız sabitleyici açık. Pek önümü göremiyorum diyebilirim. Otomatik silecek de aktif bir şekilde şu an. O şekilde yolculuk yapıyorum. Arada direksiyon kontrolünü bana devretse de çoğunlukla şu an şeridi kendisi görüyor. Ee, yani olabildiğince güvende hissettiriyor sizi. Net olarak camdan yolu göremediğim durumlar olsa da araç kendisi yolu görüp virajları alıyor. O açıdan kendisini şerit içinde tutmaya çalışması da güzel bir özellik. Bu tarz böyle görüşün düşük olduğu ortamlarda da aracı rahat kullanmanıza imkan sağlıyor. Zaten önünüzdeki araç onu da radardan takip ediyor. Yavaşlarsa bu da yavaşlayacak. Şu an zaten kendisi sürüyor. Şimdi bıraktı. Arada tutuyor, arada bırakıyor ama e, muhtemelen şeridin üstündeki su etkiliyor belki de, bilemiyorum. Şu an tekrar yakaladı yolu. Kendisi viraj alıyor. O açıdan şeritte tutma özelliği de güvenli bir sürüş imkanı tanıyor. Görüşün düşük olduğu ortamlarda. O açıdan da memnun kaldım.